BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Aksa Akrilik hakkında konuşacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz ayrıyeten arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. İlk olarak arkadaşlar Aksa'yı ilk defa araştıranlar için arkadaşlar kısaca bir aklınıza ne iş yapıyor ne iş yapmıyor, bunlar hakkında konuşalım arkadaşlar. Aksa Akkök Holding'in arkadaşlar bağlı olan Aksa Akrilik Kimya Sanayi Anonim Şirketi 1968 yılında Türkiye'de akrilik elyaf ihtiyacını karşılamak üzere Yalova'da kurulmuştur. 1971 yılında arkadaşlar 5000 ton kapasiteyle üretime başlamış. Ayrıca arkadaşlar bugüne geldiğimiz zaman 5 kıtada 50'den fazla ülkede 400'e yakın müşterisi bulunan bir dünya devidir. 1400'e yakın çalışana sahiptir. Aksa Akrilik arkadaşlar 600 bin metrekarelik alanı ve 355 ton yıllık kapasite ile tek çatı altında dünyanın en büyüğü, Türkiye'nin de tek akrilik elyaf üreticisidir. Türkiye'de tektir arkadaşlar, bilginiz olsun. Ayrıyeten ne iş yapıyor ne iş yapmıyor bunlara gelelim arkadaşlar. Bunlar içinde siz için özet geçecek olursak. Faaliyet bilgilendirmesi arkadaşlar bu 2024 Mart ayında yatırımcı sunumudur arkadaşlar. Bunu Aksa Akrilik'in kendi sayfasında bulabilirsiniz arkadaşlar. Akrilik elyaflar, teknik elyaflar, enerji elyafları üretmektedir arkadaşlar. Ayrıyeten karbon elyafına geldiğim zaman çelikten 5 kat hafif arkadaşlar, çelikten 4 kat dayanıklı, elektrik iletken, ısı yalıtkan arkadaşlar. Çevre yönetimlerine uygundur arkadaşlar. Buraya geldiğimiz zaman Türkiye pazarında arkadaşlar payı %85'tir. Akrilik elyafta dünyada arkadaşlar %25 payı vardır arkadaşlar. Teknik elyaf, dış mekan akrilik elyaf arkadaşlar dünya pazarında payı ise arkadaşlar %50'dir arkadaşlar. KKO'da %90'dır arkadaşlar. Son 5 yıl ortalaması %86'dır. Ayrıca arkadaşlar 2024'teki beklentilere geldiğimiz zaman arkadaşlar burası önemli. Kapasite oranı arkadaşlar %90 kapasitesinin kendi kapasitesini kullanacağını söylüyor burada. Yatırım harcamalar 90 milyon dolar olacağını iletiyor arkadaşlar. Ciro'da ana madde fiyatlarına göre değişkenlik gösterebilir arkadaşlar ama yaklaşık 1 milyar dolar kadar bir ciro bekliyor bu yıl. FAVÖK marjını ise arkadaşlar bu yıl olarak %18 ile 23 arasında bir FAVÖK marjı bekliyor. Burada arkadaşlar tekrardan bir hisse bilgilerine geldiğimiz zaman arkadaşlar FK oranı 21.72'dir. Piyasa değeri ve defter değeri 2.37'dir arkadaşlar. Net borç bölü FAVÖK eksi 0.06'dır arkadaşlar. Borcu bulunmuyor. Cash olan bir firmadır. Amortismana bak geldiğimiz zaman burada bir yıllık bir süre verilmiş arkadaşlar. 2023'ün ilk çeyreği, 2024'ün ilk çeyreği verilmektedir. Amortismanlarda arkadaşlar %2.69 bir yükseliş vardır. İşletme faaliyeti arkadaşlar eksi %84.58'dir arkadaşlar.
Yatırım faaliyetleri arkadaşlar burada eksi 618 milyondur. Finansman faaliyeti eksi 21 milyon 589 bindir arkadaşlar. Serbest nakit akışı ise arkadaşlar eksi 592 milyon 660 bindir. Nakit benzerlerine geldiğimizde arkadaşlar burada bilançoyu vermiş. Bilançoda da ise arkadaşlar tekrardan dediğim gibi bir yıllık bir süre vardır. Nakit ve nakit benzerleri arkadaşlar %71 olarak bir yükseliş göstermiş arkadaşlar. 3 milyar TL'ye kadar ulaşmış. Aktiflere baktığımız zaman 28 milyar 914 milyondur arkadaşlar. Bu da %123 olarak bir değişime görünüyor arkadaşlar. Toplam borçlar arkadaşlar 10 milyar TL'ye kadar ulaşmış. Net borcu ise arkadaşlar şu an elindeki kaynaklarla arkadaşlar borcunu ödeyebiliyor. Borcu kalmıyor yani. Bu da arkadaşlar net borcu dediğim gibi cash firma olduğu için burada net borç bölü FAVÖK eksi 0.6 olmasının sebebi arkadaşlar. Burada işte dediğim gibi eksi 275 milyon arkadaşlar bir keşi vardır. Öz kaynaklara geldiğimiz zaman arkadaşlar geçen yılın ilk çeyreğini kıyaslarsak arada büyük bir fark oynuyor arkadaşlar. Neredeyse 3 katına çıkmış. Bu da %192 olarak bir yükseliş kaydetmiş arkadaşlar. Ayrıyeten hızlı bakışa geldiğimiz zaman ise arkadaşlar burada günlük negatif gösteriyor. Çünkü cuma günü bir düşüş yaşadı. Haftalığa geldiğimiz zaman pozitif, aylık pozitif, yılbaşından belli arkadaşlar. BIST 100'e göre sadece negatif gözüküyor. Yıllık baktığımız zaman ise arkadaşlar burada yıllık geldiğimiz zaman pozitif pozitif olarak gözüküyor arkadaşlar. Son bir yılda arkadaşlar 100 TL'nizin olduğu AKSA derseniz arkadaşlar son bir yılda 100 TL'miz 182 TL'yi buldu arkadaşlar. BIST 100 177 TL olurken arkadaşlar kendisi 182 TL'yi buldu. Değerlendirmelere geldiğimiz zaman FK oranı pahalı arkadaşlar. Sektöre göre de pahalı gözüküyor. Son 3 yılın ortalamalarına göre. Piyasa değeri ve defter değeri ucuz gözüküyor arkadaşlar. Sektöre göre de tekrar dediğim gibi ucuz gözüküyor. FD bölü FAVÖK arkadaşlar pahalı gösteriyor. FD bölü FAVÖK sektöre göre arkadaşlar negatif gösteriyor arkadaşlar. Burada sektördeki diğer hisselere baktığımız zaman bir tek Sasa ile AKSA var arkadaşlar. Burada dediğim gibi zaten kendisi Türkiye'de tektir arkadaşlar. Ayrıca burada mali tablolara da geldiğimiz zaman ise burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bu ticari alacakları denen burada nakit ve nakit benzerleri ve stoklara geldiğimiz zaman arkadaşlar burada 2023'ün 3. çeyreğinden sonra yani 2023'ün son çeyreği ve 2024'ün çok son çeyreklerinde arkadaşlar büyük bir yükseliş kaydediyor arkadaşlar ve tavan oluyor, bildiğiniz zirveye çıkıyor arkadaşlar. Önemli duran varlıkların kalemlerine baktığımız zaman ise arkadaşlar burada maddi duran varlıklar maviyle gördüğünüz gibi. Bu da dediğim gibi 2023'ün 3. çeyreğinden sonra 2023'ün son çeyreği ve 2024'ün ilk çeyreklerinde arkadaşlar dediğim gibi bu da zirve yapıyor. Maddi duran varlıkları da zirve yapıyor arkadaşlar. Ayrıca burada hissenin genel performansına geldiğimiz zaman burada satış karlılık durumu var arkadaşlar.
Bunları kapatalım arkadaşlar. FAOK'de söyledik zaten. Ana ortakları da kapatalım arkadaşlar. Net satış arkadaşlar burada 2023'ün ilk çeyreğinde geçen yıla göre arkadaşlar daha yüksekmiş. Bu yıl biraz düşmüş arkadaşlar. Bunu da enflasyondan nedeni olduğundan düşünüyorum. Piyasa değeri arkadaşlar geçen yılın ilk çeyreğinde 23 milyar TL iken arkadaşlar bu yıl 43 milyar TL'ye kadar ulaşmış arkadaşlar. FK fiyat kazancı yani arkadaşlar. Burada hemen hemen aynı giderken arkadaşlar tekstil kimyasalları daha üstteyken ama son 2023'ün 3. çeyreğinden sonra yani 2024'ün ilk çeyreği 2023'ün ilk çeyreği, son çeyreği ile 2024'ün ilk çeyrekleri arkadaşlar baktığımız zaman bayağı bir sektörün üstüne çıkmış arkadaşlar. Tekstil kimyasalların üstüne çıkmış ve fiyat kazanç oranı bayağı yükselmiş arkadaşlar. Piyasa değeri ve defter değerine geldiğimiz zaman ise arkadaşlar burada tekrar sektörle ve kendisine vermiş arkadaşlar. Bu da sektörde arkadaşlar 2022'de bir sektörle arası bayağı açılmış arkadaşlar. Ortalama hep aynı zaten. 2023'ün son çeyreği ile 2024'ün ilk çeyreklerine baktığımız zaman arkadaşlar şu an sektöre göre ucuz gözüküyor piyasa değeri ve defter değeri arkadaşlar. 2.67, Kensinki 2.37 arkadaşlar. Aksa 2.37, tekstil kimyasalları 2.67 arkadaşlar. Ayrıca bir bedelsiz haberi var arkadaşlar. Bu da 27 Mayıs 2024 tarihinde müracaat edilmiş arkadaşlar. Bu da %1100 olarak bir bedelsiz sermayesi var. Şu anki mevcut sermayesi 323 milyon arkadaşlar. Bedelsiz eğer onaylanırsa arkadaşlar 3 milyar 515 561 milyon TL'ye kadar ulaşacak. Aksa'nın tekniğine baktığımız zaman ise arkadaşlar pek teknik önermem kimseye ama tekniğe baktığımız zaman arkadaşlar şu an burada görüyorsunuz zaten. Bu daire için aldıklarımda arkadaşlar almış olan arkadaşlar bayağı kar etmiştir diye düşünüyorum. Ama burada Fibonacci'ye baktığımız zaman 105'te bir destek almış arkadaşlar. 105'te kıramamış, burada düşmüş. Tekrardan yükselmiş arkadaşlar. Burada 118'i kıramamış, tekrar düşmüş. Burada tekrar yükselmiş arkadaşlar. 138'i kıramadığını görüyoruz ve tekrar düşüp tekrar yükseleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Aksa uzun vadelidir arkadaşlar. Uzun vadeli düşünen arkadaşlar Aksa'ya girmesini tercih ederim. Uzun vadede 2024'te satılmamalı arkadaşlar. Bana göre 2025'te de satılmalı. İlerleyen dönemlerde arkadaşlar tekrardan konuşuruz. Tekrardan bir sıkıntı gördüğümüz zaman konuşuruz ama şu an Aksa'da her şey çok güzel ilerliyor. Çok güzel işler oluyor. Çok büyük hedefler var arkadaşlar. Çok büyük planlar var. Burada dediğim gibi yaklaşık 1 milyar dolar kadar bir ciro hedefliyorlar arkadaşlar. Yani 1 milyar dolar kadar bir ciro çıkarsa zaten Aksa'yı kimse buralarda tutamaz. Yani hiç kimse kusura bakmasın arkadaşlar da bayağı ilerler. Dediğim gibi şu anki fiyatı yüksek olabilir. Şu an 133 TL 70 kuruştur. Şu anki fiyatı yüksek olabilir. Ama uzun vadeci düşünen arkadaşlar şu anki fiyatına bakmaz. Uzun vadeci düşünen arkadaşlar zaten hiçbir şeyin fiyatına bakmaz. Alır, saklar, tutar arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda zaten bedelsiz oynanırsa arkadaşlar bayağı da güzel işler olur. Aksa bu kadardı arkadaşlar. Ben dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip ve kanalıma abone olursanız büyük bir ölçüde destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.